Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet KORPİNAR. Bugün yeni bir arızamız var. Bizim evin bitmek tükenmez bilmeyen bir arızaları var artık. Her sürekli arıza tamir etmekten ben yoruldum ve sıkıldım. Gerçi bir yandan da çok iyi oluyor. YouTube için iyi fikirler elde ediyoruz. Yani bize araştırmak için bir şeylere ihtiyacımız yok. Evin arızaları tamir et, uğraş. Olay bu kadar. Hadi gelin birlikte yapalım. Bugün ne var elimizde? Büyük bir arızamız var. Kaç bir yıldır, iki, bir yıl değil sanırım 2 yıldır yatan bir elektrikli süpürgemiz var. King marka, Launch Life marka 2000 watt elektrikli bir tane elektrikli süpürgesi var. Size isterseniz şöyle bir göstereyim. Bu elektrikli süpürgenin şurasındaki bağlantı yerleri yok. Hiçbir şey yok. Sadece elimizde olan bu kadar. Bizim diğer bozulan Arzum marka elektrikli süpürgemiz bozuldu. Onun sadece hortumunu kullanarak yeni King'e monte edeceğiz. Bunun için gerekli olan ürünlerimiz neler derseniz işte sizlere bu çok zor diye düşündüğünüz şey aslında çok basit bir olay olacak. Bizim için gerekli olan sadece bir Japon yapıştırıcı artı bir tane silikon tabancası. Çuv çuv çuv. <laughs> Olay bitecek. <laughs> İşin esprisiydi bu. Hadi gelin birlikte tamir edelim. Görelim nasıl yapılıyormuş. Ben kamerayı yakına alırken sizler de bu kamerada ben kamerayı yakına alırken sizlerin de yapması gereken tek bir şey var. Bize abone olup sağ alt köşedeki zili açıp çanları çalıp yeni gelecek videolardan haberdar olacaksınız. Hadi gelin birlikte tamir edelim, görelim nasıl oluyor. Çöpe gidecek olan ürünleri geri dönüşümle <coughs> çok özür dilerim. Geri dönüşümle elde edeceğimiz yeni ürünler, yeni şeyler. Hadi gelin görelim. Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet KORPİNAR. Bugün yeni bir arızayla karşı karşıyayız. Bugün elimize geçen arızamız bizim evin bitmek tükenmez bilmeyen arızaları işte. Birileri bozuyor, Mehmet yapıyor. Yani bunu da yapmakla bitireceğiz sanırım. Hep de öyle olacak. İmkansızlıklardan güzel şeyler yaratmaya çalışıyoruz.
Sizlerle başarırız. Hadi gelin güzel bir şeyler yapalım. Bugün elimizde bir tane arızamız var. Bu videoyu çekerken canım çıktı ya. Vallahi billahi canım çıktı. Nedir bu arkadaş? Neyse hadi. Arızamız King marka, Lodge Life marka bir tane elektrikli süpürgesi var. Bu yıllardır yatıyor. Arzum elektrikli süpürgemiz vardı. O da bozuldu. Bunun ya Arzum'un parçalarını, Arzum'un parçası elektrikli süpürgesini yapmıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Körpınar. Bugün bizim evin bitmek tükenmez bilmeyen arızaları var. Ve bu arızaları tamir edeceğiz. Umarım bu tamiri o psikoloji kalmadı. Amına koyayım. <laughs> Vay amına koyayım böyle işin ya. Bir şey eksik oluyor. Amına koyayım böyle işin. Yokluk böyle bir şey. Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Körpınar. Bugün yeni bir arızamız var. Bir yıldır.